Türkçe öğreniyorum, günün zamanları ile cümle kurma rehberi. Sabah Kadir ne zaman kalkar? Kadir her sabah saat 8'de kalkar. Emine öğlen ne yemeyi sever? Emine öğlen genellikle salata yer. Akşam hava nasıl olacak? Akşam hava serin olacak. Gece gökyüzü nasıl görünür? Gece gökyüzü yıldızlarla doludur. Şafak vakti Emine ne yapıyor? Şafak vakti Emine günlük koşusunu yapıyor. Kadir akşam ne izler? Kadir akşam televizyonda haberleri izler. Emine gece ne zaman uyur? Emine her gece saat 11'de uyur. Sabahleyin hava nasıl olur? Sabahleyin hava genellikle açık olur. Öğlen Kadir nerede olur? Öğlen Kadir genellikle işte olur. Emine sabah ne içer? Emine sabah bir fincan kahve içer. Akşam yemeğinde ne yemek istersiniz? Akşam yemeğinde makarna yemek istiyoruz. Gece İstanbul'da ne yapılabilir? Gece İstanbul'da birçok restoran açıktır. Sabah erken mi kalktın? Evet. Sabah çok erken kalktım. Öğlen yemeği için ne önerirsin? Öğlen yemeği için tavuklu salata öneririm. Akşamüstü Kadir nerede bulunabilir? Akşamüstü Kadir parkta yürüyüş yapar. Geceleyin çalışmak zor mu? Evet, geceleyin çalışmak daha yorucu olabiliyor. Şafak vakti İngiltere'de hava nasıldır? Şafak vakti İngiltere'de genellikle soğuk ve nemlidir karlı. Sabah Londra'da trafik nasıl olur? Sabah Londra'da trafik çok yoğundur. Emine öğlen tatilinde ne yapar? Emine öğlen tatilinde kitap okur okuyunca. Kadir akşam ne zaman döner? Kadir akşam işten saat 6'da döner.
Dil öğrenirken eğlenin. Dışarıda hava nasıl? Karanlık ve soğuk. Sevda bugün ne giymeli? Yağmurlu olduğu için yağmurluk giymeli. Fatih neden dışarı çıkamıyor? Çünkü dışarıda hava çok sisli. Londra'da hava durumu nasıl? Genellikle puslu ve soğuk. Aydınlık mı karanlık mı seversin? Ben aydınlık günleri severim. Sis neden oluşur? Soğuk hava ile sıcak hava karşılaştığında sis oluşur. Sevda'nın en sevdiği hava durumu ne? Sevda güneşli ve aydınlık günleri sever. Fatih neden şemsiye alıyor? Yağmurlu hava için alıyor. Paris'te genellikle hava nasıl olur? Baharda hava yağmurlu olur. Aydınlık bir gün mü yoksa karanlık bir gece mi? Ben aydınlık bir günü tercih ederim. Sisli bir sabah mı yoksa yağmurlu bir öğleden sonra mı? Sisli bir sabah daha güzel.
Sevda ve Fatih nereye gitmek istiyor? İtalya'ya, orası genellikle aydınlık ve sıcak. Sisli havalarda ne yapılabilir? En iyi, kitap okumak olur. Aydınlık bir odada çalışmak mı, karanlık bir odada dinlenmek mi? Aydınlık bir odada çalışmayı tercih ederim. Karanlıkta ne görünür? Karanlıkta pek bir şey görünmez. Yağmur yağarken ne yapmak güzel? Yağmurda yürümek çok hoş olabilir. Sevda sisli havada ne yapmayı seviyor? Evde film izlemeyi seviyor. Fatih'in en sevdiği mevsim hangisi? Fatih için en güzel mevsim ilkbahar, çünkü hem aydınlık hem de yağmurlu olabilir. Londra'ya gitmek için en uygun zaman ne zaman? Yazın gitmek en iyisi çünkü daha az yağmurlu ve daha aydınlık. Aydınlık bir sabah mı yoksa karanlık bir akşam mı daha güzel? Aydınlık bir sabah daha enerjik başlar.
Türkçe dil eğitimi, temel kelimelerle kendinizi ifade edin. Sen ne iş yapıyorsun? Ben bir doktorum. Bugün kaç saat çalıştın? Bugün 8 saat çalıştım. En sevdiğin iş nedir? En sevdiğim iş öğretmenlik. İşe nasıl gidiyorsun? İşe otobüsle gidiyorum. İş arkadaşın kim? İş arkadaşım Ayşe. Hangi günler çalışıyorsun? Pazartesiden cumaya kadar çalışıyorum. Tatilde nereye gitmek istersin? Tatilde Antalya'ya gitmek isterim. İş yerinde ne yiyorsun? İş yerinde genellikle sandviç yiyorum. Ofiste kaç kişi çalışıyor? Ofiste 10 kişi çalışıyor. Senin mesai saatlerin ne zaman? Mesai saatlerim 9'dan 5'e kadar. En son ne zaman tatil yaptın? En son geçen yaz tatil yaptım. İş yerinde kimi en çok seviyorsun? İş yerinde müdürümü en çok seviyorum. İş yerinde kahve içer misin? Evet, iş yerinde kahve içerim.
Ofis nerede? Ofis şehir merkezinde. İşten sonra nereye gidersin? İşten sonra eve giderim. Semih nerede çalışıyor? Semih hastanede çalışıyor. Yasemin ne zaman okula gidiyor? Yasemin sabahları okula gidiyor. En sevdiğin mevsim hangisi? Benim en sevdiğim mevsim yaz. Semih hangi dili öğreniyor? Semih İngilizce öğreniyor. Yasemin ne tür kitaplar okur? Yasemin roman okur. Ankara'nın nesi meşhur? Ankara'nın keçisi meşhur. Semih'in en sevdiği yemek ne? Semih'in en sevdiği yemek mantı. Yasemin kaç yaşında? Yasemin 25 yaşında. En çok hangi sporu seversin? En çok futbolu severim. Yasemin nerede yaşıyor? Yasemin İstanbul'da yaşıyor. Yasemin hangi okulda öğretmen? Yasemin lisede öğretmen. Semih'in hobisi ne? Semih'in hobisi yüzmek. Türkiye'de kaç mevsim var? Türkiye'de 4 mevsim var. Yasemin ne zaman Türkçe çalışır? Yasemin her akşam Türkçe çalışır. Semih neden koşuyor? Semih sağlık için koşuyor. Umarım bu örnekler Türkçe öğreniminiz için faydalıdır olur. İzlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.